Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Gelişim Psikolojisi dersinin birinci ünitesine ait ünite sonu sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru, aşağıdaki kavramlardan hangisi Piaget'e ait değildir? Piaget'e ait olmayan kavramı soruyor. Animistik düşünce, ben merkezci yaklaşım, düşünce katılığı, semiotik işlev, süperego. Süperego Piaget'e ait değil, kime ait? Freud'a aittir. Freud 3'e ayırmıştı. Id, ego, süperegoydu. Bu Piaget'e ait değildir. Dolayısıyla şıkkımız E şıkkı. İkinci sorumuz, çocuğun bağımsız olarak yapamadığı ancak başkalarının rehberliğiyle yapabildiği görevler aralığıdır. Bir aralıktı bu, hatırlayalım bu tanım. Verilen tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? Çocuğun bağımsız olarak yapamadığı ancak başkalarının rehberliğiyle yapabildiği bu aralığa biz yakınsal gelişim alanı adını veriyorduk. Yakınsal gelişim alanı. Üçüncü soru, insan davranışlarının, davranış var bakın, ve zihinsel süreçlerinin bilimsel incelenmesidir. Verilen tanım aşağıdakilerden hangisine aittir? İnsan davranışları ve zihinsel süreçleri kim inceliyordu? Psikoloji. Dolayısıyla üçüncü sorunun cevabı A şıkkı. Geldik dörde. Kalıtımın gelişimde daha etkin olduğunu düşünen ve bu savın öncülerinden olan filozof kimdir? Gelişimi iki şeyin etki ettiğini söylemiştik. Kalıtım ve çevre. Filozofların bazıları kalıtımın etkili olduğunu, bazıları ise çevrenin etkili olduğunu söylemişti. En son gelinen noktada Rus her ikisinin gelişimde etkili olduğu tezini ortaya atmıştı. Peki kalıtımcı olan kimdi? Kalıtımcı olan Descartes'tı. Gelişimi kalıtıma bağlamıştı Descartes. Örnek olarak da çocuğun doğduğunda annesini emmesini doğuştan biliyor olmasını buna örnek olarak vermişti. Kalıtımcı filozof Descartes. 5. Aşağıdakilerden hangisinde Freud'un psikoseksüel gelişim evreleri sırasıyla verilmişti? Freud 5 evreye ayırmıştı bunu. Sırası aynen şöyleydi. Oral, anal dönem, fallik dönem, latent ve genital dönemdi. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Sıralama tam da bu şekilde olması gerekiyor. Oral dönem, anal dönem, fallik dönem, latent ve genital dönem. Altıncı sorumuz, Freud'a göre oral evrede doyum sağlayamayan bebeğin yetişkin olduğunda yöneleceği alışkanlıklar, davranışlardan biri değildir diyor. Freud demişti ki oral evrede doyum sağlayamaz ise bu çocuk yetişkin olduğunda tırnak yer, sigara kullanabilir, obez olabilir ve çeşitli yeme bozuklukları gösterebilir demişti. Şunların dördü Freud'un saymış olduğu Davranış bozuklukları. Dolayısıyla E bunlardan Freud'un saymış olduğu davranış bozukluklarından birisi değil. 7. sorumuza geldik. 3-6 yaşları arasını kapsayan ve okul öncesi döneme karşılık gelen evredir. Verilen açıklama Erikson'un psikososyal kuramının hangi evresine aittir? Psikososyalde Freud ve Erik Erikson'dan bahsetmiştik. Freud kendine göre bir evre yazmıştı. Erikson da kendine göre bir evre yazmıştı. Ve Erikson'un yazmış olduğu bu 3-6 yaş arasını kapsayan evremiz girişimciliğe karşı suçluluk evresiydi. 8. sorumuz, zihni boş bir levhaya benzetmiş ve bilginin sonradan deneyimlerle, tecrübelerle bakın edinildiğini öne süren düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Hangisiydi bu? Locke. Locke bilginin sonradan tecrübelerle, deneyimlerle elde edildiğini ileri sürmüştü. Ve 9. Olgunlaşma kavramı ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Olgunlaşma kavramı Platon tarafından ortaya atılmıştır. Yanlış. Platon tarafından ortaya atılmamış. Olgunlaşma kavramı Arnold Gesell tarafından ortaya atılmıştır. Ve birinci ünitenin son sorusu, aşağıdaki maddelerde evreler yaşları ile birlikte verilmiştir. Hangisinde evre ve yaşı yanlış verilmiştir? 8 evreye ayırmıştık biz gelişimi. Bebeklik demiş 0-1 yaş, ilk çocukluk 2-6 yaş, orta çocukluk 6-11, ergenlik 11-21, ilk yetişkinlik 20-40 olarak verilmişti. Peki hangisi yanlış? Bebeklik. Bebeklik devresi neydi? 0-2 olması gerekiyor. Bebeklik yaşı olarak. Evet. Birinci ünitenin denemesini bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.